Sevilla'da forma giyen Marcao suskunluğunu bozdu. La Liga ekibinde oynadığı futboldan çok geçirdiği sakatlıklarla tartışılan Brezilyalı stoper yaşadıklarını İspanyol basınına anlattı. Sakatlıklar sonrası psikolojisinin bozulduğunu belirten Marcao, "Çok zor 2 yıl geçirdim, psikoloğa gittim. İlk başta bunun bir saçmalık olduğunu düşünüyordum ama çok faydasını gördüm. Alışkanlıklarımı da değiştirdim" dedi. "İyi bir insan değildim, iyi bir baba olamamıştım ve büyük acılar çekiyordum" diyen Sambacı, "Zorlu süreçte eşim bana çok destek oldu. Şu anda ise daha iyi durumdayım" şeklinde konuştu. 2019'da 2022 yılları arasında Galatasaray'da forma giyen 28 yaşındaki savunmacı 13 milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'nın yolunu tutmuştu. Sarı kırmızılı formayla 141 maçta 2 gol 1 asist üreten Marcao, Sevilla'da 3. sezonunu geçiriyor. Sakatlıklar yüzünden Sevilla'da 64 maç kaçıran Marcao, görev aldığı 28 maçta 1 gol kaydetti. 28 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi 2027 yılında sona erecek.